Selam arkadaşlar, sizinle birlikte Clash of Clans yeni serimize başlıyoruz arkadaşlar. Yeni serimiz hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Evet, 13 yaşından büyük diyor, buraları geçelim. Güzel bir ablamız çıktı. Hoş geldiniz şef. Şef, seni dört gözle bekliyorduk diyor. Evet, ben de seni. Bu yeni köyün çok sevimli değil mi? Burada hayat harika olurdu ancak. Özürlü gibi amına. Evet, ne diyor? Dayı. Ha ha, bu da ne amına koyayım. Bir sefil insan daha. Sikerim ben lan ha. Piç. Hemen şunu. Topu köyün ortasına yerleşir. Belediye binasını korumamız lazım. Sonra ne diyor? Cimrilik etme zamanı değil de işleri hızlandırmak için biraz yeşil taş. İnadına arkadaşlar, inadına. İnadına yeşil taş koymuyor. Sonra ne diyor? Hadi işte buralar goblin saldırın amına koyun diyor arkadaşlar. Dayı. Dayılar geliyor. İki tane adamla geliyorlar. Saf bunlar. Aldık. Güzel ablamız işte yine çıktı. Bunun adı ne olsun biliyor musun? Fatma. Fadime olsun, Fadime. Uf, bunu ucuz atlattık. Teşekkürler şefler derken büyücüler de yolda çıkıyor. Köyü bir çayır hattının üzerine inşa ettik. Bu sayede top zamanı kendini onaracaktır diyor Fadime. Hey. Bir işkole büyücüler dayanım kendileri aynı kavlen edelim diyorlar. Fadime. Fadime'yi de geçiyoruz. Ve büyücülerimizi salıyoruz. Büyücülerimizi amına koyarken biz de buradan böyle izliyoruz. Hemen bitirdik. Fadime yine çıktı la. Vay, şimdi bu kayayı savaşa bir hale getirmemiz lazım diyor. Bir dakika, sonra ne diyordu? Bir dakika durun. Üzerim. İkinci bir inşaat tutarken aynı anda bir iki inşaat başlamasın diyor. Sikeceğim ama yapan işte amına koyarım ha. Hayvan gibi inşaat yapıyorsunuz diyor. Ve iksir birliklerini etmek ve birçok yapıyı inşa etmek için gereklidir diyor hanım ablamız. Yer altında çayır altında iksir pompalayabilir, haydi dene. Ayıp ayıp şeyler şöyle dolar burada, sinirim bozulur. Bunu direkt şöyle koyacağım. Bir diyor. Bire vereceğim ha. Bire vereceğim. Evet, bire vereceğim. Evet. Evet, şimdi iksir deposu.
İksir deposunu aldı. Altın rezervesi mi? Altın rezervesi. Şunu şunun yanına koyacağım arkadaşlar. Evet, yanına da koyduk arkadaşlar. Yine odayı çıktı. Bu dayının adı ne olsun lan? Adı ne olsun biliyor musunuz mu? Bir dakika dur. Bu dayının adı şey. Unuttum. Ablamız ne diyordu? Fadime ne diyordu sen lan? Fadime'nin dediği şeyi unuttum. Birlik yetelim hemen. 22. Tamam. Ha yaptı Fadime. Ha yaptı. Ha yaptı. İyi iş haydi. <clears throat> Haydi. Şimdi işi pompaları tekmeye basalım. Oo, helal olsun lan Fadime. Tam Türk kadınısın ha. Saldıralım. 20 tane askerimiz var. Şuradan bayağı bir gönderdik. Şuradan 5 tane yeter herhalde. Ay 6 tane yeter. Tamam aldık. Hemen alın ha. Cimriyim kardeş. Var mı bir diyeceksin yarra? Hadi. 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 Hadi oluyor. Geliyor. Yapıyoruz. Hadi. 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 Ha, tamam oluyor. Oluyor tamam hadi. Ay, 3 yıldız kaptık hadi yine iyiyiz ya. Hadi yine iyiyiz iyiyiz. İlk bölümü de bitirdik. Şahane bir savaştı bu, tarihimize nasıl bilineceksin, daha tarihimiz yok amına. Adım ne olsun biliyor musun? Şey. Keko Kral. Keko Kral. Keko Kral. Tamam. Aa! Goblinler dağının altına şimdi belediye binasını yükseltebilirsin ya. Ay çok tatlısın Fadime. O 10 saniyeymiş lan. Hemen şimdi bitireyim. İyi işte belediye binasını yükseltmenin sayesinde şimdi yeni binalar inşa edebilirsin diyor. Evet, hemen inşa edelim arkadaşlar. Yok bunlara böyle bakmayacağız ya. Fadime ne diyor? Siktir git. Yavşak Fadime ya. Tam paramız azalıyor. Bunun için 4000 istiyor. 750'ye yükseltelim. Bunu da.
Dakikaya bakacağım. 5 dakika olmuş, daha çok var. Evet, ayarlara geliyoruz. Daha Facebook'ta bağlanmak istemiyorum. Çalarlar, ban yerim. Dükkana girmek istiyorum. Kaynaklara girdim. İksir pompalıyı çalmak istiyorum. Fadime'yi de pompalasın. İksir pompalayıcıyı buraya koyacağım. Evet, evet. Önce binayı tamamlamak için 29 dakika diyor. İki yerde tamamlıyorsun abi. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Ona buna bitirek mi? Hayır, hayır. Hemen savaşmaya gidebiliriz. Evet, evet. Hemen Goblin Karakolu'nu. Goblin Karakolu'nu derken burada ordu diyor, orduyu alamayacağız. Kapa lan. Video kapanmadı değil mi? Kapansaydı kendimi öldürdüm lan. Hemen eğitek. Benden 20 tane istiyor. Bunu göz ardı edemem. 2,5 altın. 2,5 da iksir istiyor burada. 1,5 1. Dakika dur. Mobizen sen açılma. Mobizen sikeceğim belanı. Ya sikeceğim ama yapacağın iş tamamına koyarım ha. Şimdi buradan şuna saldırı mı düşünüyorum ha. 1 1 1,5 1 1,5 1,5 1,5 3. Bir de buradan olmaz arkadaşlar. Bot da çıkabilir yani, güvenemiyorum. Hadi. Çok cimriyim değil mi? Cimrilik yapma Metin. Hemen savaşa gidiyoruz arkadaşlar. Sadece kalkanım devreden çıkar. Kalkanım devreden çıkarmış ya. Evet. Evet. Burasını çek elini kolunu. Evet, evet. Burası çok zor. Şimdi buraya saldırmak istemiyorum. Şimdi buraya saldırmak istiyorum. Hemen buraya saldırmam gerek. Buraya da alabiliriz. Evet, evet. Haydi aslanlarım. Hadi taşaksızlarım. Taşaksız ülke. Taşaksız ülkeyi kurtarabiliriz. Bunu biz burada yapabiliriz.
Taşaksız ülkeye doğru yola çıktık. Kaç dakika olmuş la? 8 dakika olmuş. Şimdi ne yapabiliriz? Hemen adamlarımızı basabiliriz. Evet, evet. Evet, adamlarımızı da bastık. 1,5 istiyor. Evet, evet. Bir dakika bakayım arkadaşlar. 4000'e 3 saat diyor. Şuna bakayım. 300'e bir dakika. Olmaz. O zaman göte bala bir tane savaşa girelim. Evet, efsane gir. Dönüyor. Ya buradan fazla kazanmayacağız. Şuraya beşlerine koyalım. Amına koysun. Şuraya da böyle bir koyalım. Buranın amına koysun. Buraları bir yıkalım arkadaşlar. Benim ilk hedefim arkadaşlar kupa kazanmaktır. Kırın lan. Yavşaklar. Evet, evet. Kırın lan yavşaklar. Evet, evet. Evet arkadaşlar, bundan önceki attığım 12.1 Minecraft üzerindeydi arkadaşlar. Ama ben Clash of Clans çekmek istedim. Evet, evet. Nereye gidiyorsunuz? Size diye. Ya daha buraya gidecekler, daha buraya gidecekler. Video olmuş 11 dakika. 12 bulacak. Ve ben de videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Reset atayım. Bir dakika. Ülkeye reset atayım. Bir dakika. Facebook'ta bir şey gördüm. Allah rızası için şu ülkeye reset atın arkadaşlar. Mama şeyler. Omega'dan, Omega'dan salak salak şeyler yapıyorsunuz arkadaşlar. Ayıp ayıp ya, ayıp ya. Kızlar size de diyorum, çok ayıp şeyler yapıyorsunuz Omega'dan. Bir tane dün daha video gördüm. Söylemek istemiyorum. Döveceğim şimdi, vuracağım kafayı, gideceksiniz öyle. Arkadaşlar günde bir video atacağım. Onu söyleyeyim dedim. Günde bir video atacağım. Bu ilk videom. Ve şimdi bir ilk önce bir şehrimize gidelim. Evimize döndük arkadaşlar.
Onunu sikeyim, babunu sikeyim. Evet arkadaşlar, bir level olduk. Şunları yükseltmem lazım arkadaşlar. Söyleyeyim, diğer videoda 23 dakika sürüyor. Arkadaşlar şimdi şu ikisi yükselecek ya arkadaşlar. Depolar büyüyecek. Diğer videoya geçtiğimizde arkadaşlar 4000 altın yapacağım. Bunu da yükselteceğim arkadaşlar. Sonra iksir deposunu, topu, bundan iki tane falan böyle nasıl dersem yani bunu yükselteceğim arkadaşlar. Belediye binasını yükselteceğim. Sonra bununla bunu sonra bununla bir tane daha alacağım. Bundan. İşte bunu alacağım. Bunu böyle koyacağım. Arkadaşlar bunu alacağım. Altın madeni alacağım. Bu sefer iksir deposunu, onu iksir deposuyla altını yükselteceğim arkadaşlar. Öyle yani arkadaşlar. Anlayabildiniz mi? Anlayamadınız bence. Bana göre bu ne? Birlik bas diyor. 13 dakika olmuş arkadaşlar ama biz yine anlatak. Şimdilik bunlar 22 dakika bir elini çek la. Şunlar bir 20 dakika bir dolsun. Değil mi? Şunlar dolduktan sonra diğer videoda dolduktan sonra diğer videoda günde 2 video da atabilirim arkadaşlar. Günde 2 video ya da bir günde bir video da atabilirim. Size kalmış. Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Ben ne diyecek şeyim yok. İyi günler, iyi yayınlar, iyi izlemekler. Bu video burada kapanıyor. Güle güle beğeni, like, abone, yorum yapmayı unutmayın.